Ne oldu baba?
Bak.
Kediye salam verecekmiş.
Gel.
Gel Zeynep Lina. Gel. Ay çok acıkmış. Gel bak bak nasıl zıplıyor bak. Zıpla. Zıplasın bakayım. Ay kızım ne yapıyor bu, zıplıyor mu? Bak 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 şimdi gene zıplayacak. Çok acıkmış. Çok acıkmış bu. Hadi sen de ver. Zeynep de versin.
Baba ben de.
Hadi verin.
Al. Sen de ver.
Verin, çok acıkmış o. Bak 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 nasıl zıplayacak. Zıplasın. Zıpla. Ah. Zıplamadı mı?
Başardım.
Hadi bir tane daha ver.
Başardım.
Bir tane daha versin.
Daha kızım.
Hadi. Aa, ama zıplat böyle, zıplasın o.
O tadını az daha zıplamıyor.
Kedi.
Gel.
Kedi. Çok acıkmış değil mi?
Ben yiyeceğim şimdi.
Hepsini yiyecek değil mi? Bak şimdi baba nasıl zıplatacak onu. Bak şimdi. Bak zıplayacak şimdi bak. Bak nasıl zıplayacak. Zıpla bakayım kedi. Hop yap bakayım. Aa, aa zıplamadı.
Artık zıplamıyor. Gel.
Neden zıplamadı?
Ve böyle zıplayacaktı.
Evet öyle zıplaması gerekiyor. Bak zıplasın hadi.
Gel.
Zıpla.
Gel.
Zıplasana. Ah. Yedi. Çok acıkmış.
Bir daha zıplamıyor. <laughs>
Çok acıkmış bu değil mi? Hadi gel parka gidelim hadi.
Hadi gel biraz da kuşlara bakalım.
Biz şimdi kızımla parka gidiyoruz. Bak şimdi kuşların hepsi ağaca çıkmış, gördün mü? Hadi bakalım koş. Koş bakalım. Koş koş koş. Ama çamura gitmek yok. Babanın yanına git.
Doymuş onlar baksana.
Doymuşlar mı? Aa.
Can oynayana gel burada oyna.
Aa, çok yemek yemişler galiba.
Evet, onlara bizden önce yemek vermişler kızım.
Kızım çok yemek yemişler o yüzden.
Bak.
Aa bak bulgurları basma gel.
Bak onlar çok yemek yemişler.
Basma. Onlar çok yemek yemiş ya.
Bak bizden önce vermişler.
Kuşlar. Hadi çağır gelsinler.
Kuşlar.
Çağır gelsinler.
Kuşlar.
Dikkat et, arkanda taş var, tamam mı?
Gelin de.
Geri geri gelme.
Nereye geldik biz şimdi?
Bye bye.
Hadi bakalım git sen de. Babası bak burada çok kuşlar var. Geç.
Bilmiyorsun yani beni, iyi o zaman.
Bakalım mı? Bak bakalım. Ay.
Aa. Aa bak babanla beraber bir tane çocuk da atıyor. Koş sen de at. Koş bakalım. Koş ama oradan değil, oradan. Ay, çamur orası.
Hayır, çamura çıkmak yok.
Hayır. Babanın yanına git oradan, oradan. Git babanın yanına. Git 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 git. Hadi sen de at. Hadi sen de at abiyle beraber.
At kızım sen de at gel.
Hadi atsın.
Gel birazcık da sen at hadi.
Hadi at bakalım. At bakalım. Evet at. Çok kuş var. Çok acıkmışlar. At kızım. Hadi at. Ay. Ne yaptın? Bak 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 Lina. Zeynep Lina bak buraya gel. Bak buraya gel. Buraya at. Buraya at. At kızım. Ay.
Ha yiyecekler hadi at.
Evet gelin.
Anne, hayır bak bu ne renk oldu bu?
Efendim. Bakayım. Hangi renk olmuş ojelerimiz? Evet renk değiştirmiş Zeynep Lina. Halası ona oje sürdü. Ojeleri önce pembeydi. Sonra ne oldu? Üşüyünce bordo oldu değil mi? Bakayım. Bakayım evet bordo olmuş. Üşümüşler. Elin üşümüş galiba. Hı hı.
Evet.
Hadi birazcık daha at anneciğim. Ama buraya değil.
Buraya at. Çimenlere at hadi. Aferin benim. Daha uzağa at. Böyle at. Böyle böyle at. Aferin benim kızıma. Böyle. Hadi. Böyle bak.
Uzat bakayım uzat.
Yemedi.
Yer yer o. Aferin benim kızıma.
Ama bir de
At ekmeği de gidelim ama.
Hadi sen de at yesinler. Hadi bakayım. Ay bak yiyorlar, bak bak bak, ağızlarını görüyor musun bak. Nasıl yiyorlar gördün mü?
Ekmekleri yiyorlar. Böyle
Evet öyle yapıyorlar değil mi? Bak hepsini yiyecekler ya. Hepsini yiyorlar.
Anne uçak nerede? Anne uçak gözükmüyor.
Evet çok ağaç var.
Anne uçak nerede?
Bak ne kadar çok güvercin var. Değil mi?
Yavruları da orada.
Evet yavruları da var orada.
Bir sürü geldi.
Evet bakayım. Aa çok gelmiş ya. Çok var. Çok acıkmışlar bunlar ya. Çok yaramaz kuşlar bunlar. Çok acıkmışlar.
Yumuşacık bu.
İyi çok acıkmışlar bunlar. Çok yaramazlar bak.
Sağ da yapayım mı?
At bakalım tavuğa. Evet. Tavuğa atmış.
Anne birazcık da biz atalım mı?
At bakalım.
Bak birazcık da biz.
Ben mi atayım?
Anne birazcık da.
Babası bana da biraz ver, ben de atacağım. Şimdi sıra bende. Bak bakalım bak. Yaklaş. Yaklaş atıyorum. Yaklaş. Attım. Gördün mü?
<laughs> Anne bir sürü geldi.
Ay. Evet bir sürü ya. Bakayım.
Oldu.
Evet çok var. Çok acıkmışlar ama bunlar çok.
Oldu. Anne bu ne renk oldu şimdi?
Bakalım hangi renk? Bordo olmuş. Üşümüşsün.
Anne hadi artık gidelim.
Gidelim mi?
Ha?
Hadi babanın elini tut, üşüdün galiba sen. Babası elini tut, üşümüş Zeynep Lina.
Baba. Gidiyoruz hadi.
Üşümüş, çok üşümüş.
Baba gidelim hadi.
Tamam gidiyoruz, bu mamaları bitirelim.
Mamaları daha yiyorlar. Çok mu üşüdün sen? Bakayım. Burnuna bakayım. Oo, burnu da üşümüş.
Ah hadi biz de gidelim artık.
Aa! Aa, nasıl uçtular gördün mü? Bak nasıl uçtular. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi yürü biz gidelim.
Hadi biz yalnız gidelim.
Hadi yalnız gidelim ya. Hadi gidelim.
Baba sen git. Ah baba da geliyor.
Ah baba da geliyor ya.
Hadi hadi gel.
Hadi gidelim.
Baba.